Evet arkadaşlar, yurt dışından vermiş olduğumuz no-name marka şarjlı kompresörlü airbrush tabancasının kutu açılımı ve kutuyu açıyoruz. Bizi bu şekilde karşılıyor. Hava tabancamız, kompresörümüz ve hava tabancamız. İçinde başka neler varmış? İçinde iki tane, bir ufak bir büyük boy olmak üzere plastik boya haznemiz. Temizleme fırçalarımız ve boya alma için bir tane damlalık. Bunları açalım. Damlalığımız, nozul denilen kısım için anahtar ve temizleme fırçalarımız. Bunlar da böyle gelmiş. USB şarj aletimiz ve kablomuz. Bunu istersek takıyoruz, istersek takmıyoruz tabii ki. Güzelmiş kablo da. Tabancamızın takılımına geçelim. Tabancamızı takıyoruz. Bunu şuradaki ayardan istediğimiz yerde şu açma kapama düğmesini nerede tutmak istiyorsak orada sabitleyebiliyoruz. <clears throat> Onu da şu şekilde gevşeterek bunu istediğimiz yerde durdurup bunu istediğimiz yerde sıkarak tabancamızı sabitliyoruz. Tutumu çok kolay, rahat.
Çalışmasına bakalım. Bunda profesyonel airbrushlarda olduğu gibi basıp havayı vermiyor. Direkt havayı üflüyor şu anda. Çektiğimiz zaman boya yatacak. Sadece şeyimiz bu. Havayı da güzel üflüyor. Şarj ömrünü bakacağız. Tüm kullanımda ne kadar gidiyor. Bir de kablosuyla deneyelim. Kablomuzu sıkıştırıyoruz. Evet. Yalnız bu o kadar ufak ki ayakta çalışmalarda pantolonumuzun cebine bile koyarak çalışabiliriz bunlarla. Şimdi airbrush'ımızı bağlayalım. Evet. Hiçbir havada eksilme ya da herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Araştırmalarıma göre zaten kompresörlü, kendinden kompresörlü airbrush'larda en iyisinin bu olduğunu söylüyorlar. Tabii bakış açısına göre de değişir. Ben yurt dışında kullanan ustaların yorumlarından bakınarak edindim.
Hissiyatı gayet güzel. Temiz. Şarj kısmımız. Şarjın ne kadar kaldığını göstermiyor. Bir versiyonunda gösteriyordu ama bu versiyonda yok. Şimdilik bu kadar. Gayet başarılı bir ürüne benziyor. Tüm ekipmanım geldiği zaman hem testini çekeceğim hem de diğer ekipmanların tanıtımını yapacağım. Bakalım ileride görüşmek üzere.